Sen hala şirkette misin? Ha çıktın. Tamam, tamam. Direkt alanda buluşalım o zaman. Hayır hayır, havaalanında buluşalım. Geç kalırız öyle. Tamam. Ha Kuzey bak kimliğini falan unutma tamam mı? Uçağa binemezsin. Hadi görüşürüz. Aa, merhaba.
Günaydın.
Hayrola? Soruşturmayla ilgili bir gelişme falan mı var?
Sabah sabah biraz yersiz oldu değil mi? Ama gidiyorsun diye. Yani eğer dönmeni bekleseydim cesaretimi kaybedebilirdim. Ya Demet ben bir aydan beri düşünüyorum. Laflarımı tartıyorum. Bocalıyorum. Bir çıkış yolu bulamıyorum. Ya Demet sen benim kalbimi çarpıtıyorsun. Yani kalbimi çarptırıyorsun. Kalbim çarpıyor seni görünce, içim ısınıyor. Söyleyeyim istedim. Kızdın değil mi? Hay Allah. Kızdım biliyorum. Yani bak bir daha beni görmek <laughs> istemezsen anlarım. Yani inşallah öyle olmaz. Bana bir kapı aralarsan sevinirim. Bir şey söyleme. Yani ben içimdekileri söyleyeyim, kurtulayım istedim. Hadi iyi yolculuklar.
Ha? Şu ev olması lazım. Eyvallah. Ver. Sağ ol.
Tamam aldım ben.
Bırak kızım. Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Suyun üstüne çıktın mı sonunda? Yol boyunca daldın durdun.
Ben seni rahatsız etmemek için sustum öyle. Sen de hiç konuşmadın. Düşündün, ne düşündüysen o kadar artık.
Ben ne düşüneceğim? İş güç.
Kalbim çarpmaya başladı.
Vallahi ne yalan söyleyeyim benim de. Hadi bismillah. Zahmet oldu.
Estağfurullah. Sen benim böreğimi seversin.
Ziyade olsun.
Sabiha anne kaç gün yattı hastanede?
3 gün zor yatırdık. Tutmuyorlar ki böyle hastaları.
Uyandırsak mı artık?
Abicim uyandırmayın hiç. Biz zaten bugün yarın buradayız.
Sürekli uyuyor zaten. Geceleri dikiliyor. Kendi kendine konuşuyor.
Ali ile konuşuyor.
Ta sabah ezan okunana kadar. Bazen gün ışırken ancak uyuyor. Artık hepten gitti kafası.
İlk başta da geçmişi çok iyi hatırlaydı. Şimdi hepten karıştırdı her şeyi. Zor tanıyayım.
Sanki Ali'nin öldüğünü hissetmiş gibi sürekli onu soruyor. Niye gelmiyor? Niye aramıyor? Sürekli onu bekliyor, gözü yollarda.
Söylemediğiniz iyi oldu ama.
Söylesek ne olur? Hatırlamıyor ki.
Yok canım. Belki de unutmaz. Daha da kötü olurdu.
İşi var, çalışıyor diyoruz, idare ediyoruz işte.
Canım benim.
Nişan resimlerini koynunda saklay, biliyor musun? Çıkartıp çıkartıp öpüyor. Ali'sini, Celin'ini.
Ben de çok özledim onu.
Keşke sen de daha fazla gelsen buraya. Uçuşun olmuyor mu bu tarafa?
Yurt içinde öyle yatılı uçuşlarımız olmuyor. Yani öyle gidip geliyoruz hemen. İşte ilk fırsatta ayarlayabilip böyle geldik. Sağ olsun Kuzey de yalnız bırakmadı beni.
İyi oldu geldiniz.
Ben daha önceden aslında kafama koymuştum yani. Bir fırsatını bulsaydım atlayıp gelecektim ama Demet'le beraber denk düşüremedik. Onun da müsait olduğu bir zamanı bulunca atlayıp gelelim dedik.
İyi ettiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Sen de boşanmışsın.
Kurtulduk gitti.
Gözün aydın.
Eyvallah.
Geçen babanla konuştum da o söylemişti.
Her şeyin hayırlısı.
Evet, her şeyin hayırlısı. Her şey.
Oy, uy anam.
Uyandı. Bakalım sizi görünce ne yapacak?
Kolumun üstüne yattım, kolum uyuştu. Oy.
Anne bak kimleri getirdim sana.
Anneciğim öpeyim.
Ali. Oğlum. Oğlum. Neredesin be mavim? Ay, oğlum bir tane. Yavrum, hoş geldin sen. Neredesin be yavrum? Niye gelip görmüyorsun anan? He uşum. Bir tane. Dur bakayım sana. Zayıfladın mı sen?
Yok, zayıflamadım.
Abin çok çalışıyor dedi. Gelsin dedim. Niye gelmiyorsun?
İş güç.
Tüküreyim ben senin işine gücüne. Oğlum. Evlat hasreti burnumda tütüyor. Nasıl özledim yavrum, evladım. Şükür Allah'ıma kavuştum. Ha bu kız kim?
Anneciğim Demet ben.
Ali'nin nişanlısı ya anne.
Ne zaman nişanlandın sen? Gel bakayım sen benim yanıma. Gel bakayım, gel.
Resimlerine bakıyorsun ya anne.
Ali gel sen de yanıma oğlum. Kaçma gel. Doyamadım daha, gel şu. Oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.